Peki o bebek büyüyünce kim oluyor? İşte bu güzel kız.
Pek de güzelmiş maşallah.
Kız çok güzeldi. Tam bir prenses.
Gerçek değil bu güzellik.
Valla öncelikle helal olsun. Güzel kız diye diye kızın 3. dizisi oldu ya. Vallahi helal olsun. Bakın daha önce de söyledim. Şimdi yanlış anlaşılmasın. Güzel kız da. Yani cidden bunun sürekli söyleniyor olması çok garip değil mi sizce de? Biz ne kadar kadın oyuncu gördük. Bak Elçin Sangu. Onu her zaman başa koyarım. Kırmızı çizgimiz. Pınar Deniz, Hande Erçel, Serenay Sarıkaya, Burcu Biricik, Farah, Zeynep, Abdullah. Bu kadın oyuncularımızın oynadığı bütün dizilerdeki güzel kız repliğini toplayın. Bu kızın oynadığı 3 dizidekini geçmez ha. Yani tam olarak ne yapıyorsunuz? Söyleyin de bilelim. Yani dizi sektörü için bir Arda Güler denemesi mi? Yani kızın da üzerine gidiyormuşum gibi olmasın ama bunun kendisiyle yani sektöre yeni girmiş genç bir hanımefendiyle hiçbir alakası yok. Yani görülmemiş bir şey yaşanıyor. Onu anlamaya çalışıyorum.
İnsan her gün böyle bir güzellikle karşılaşmıyor.